Ahmet Bey, şu anda kaçıncı kattayız ve neler var?
6. katta Türkmenoğlu Çilek Odası. Çilek Odası'na hoş geldiniz.
Çilek odasında neler var?
Burada yaklaşık 15-20 çeşit genç ve bebek odaları, arabalı yatak modellerimiz, bütün müşterilerimizin oda durumuna göre, ölçüsüne göre her türlü bazalı, bazasız, karyola, alt yavrulu karyola, çalışma masalarımız, kitaplıklar, komodinler, bütün hepsinde tamamen müşterinin isteğine göre siparişle temin edip nakliye ve kurulumu kendi tarafımızdan karşılıyoruz.
Bunların haricinde kataloğa bakıp ürün de temin
Bunların haricinde de müşterinin isteğine göre müşteri kendi evinde internetten bakıp buraya geldiği zaman buradan da biz fabrikaya sipariş geçiyoruz. Depomuzda mevcutsa zaten bir gün sonra teslimatını yapıyoruz. Depomuzda yoksa yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde fabrikadan sipariş verip tamamen paketli hijyen bir şekilde müşterinin evinde kurulumu yaptırıyoruz.
Şöyle bir yatak odasında neler var?
Bir yatak odasında şöyle söyleyeyim. 3 kapılı dolabı ebatına göre 120'ye 2 karyolası, 1'e 2 karyolası, bazalı karyolası, şifonyer, komodin, kitaplık, çalışma masası, bütün ürünleriyle bu şekilde bir odayı dolduruyoruz.
Ders çalışma masamız da var. Ders çalışma masası.
Tabii çalışma masası, kitaplık, komodin, 3 kapılı dolap, şifonyer, karyolamız ebat olarak 120'ye 2, 1'e 2, 90'a 1.90 ölçülerinde karyolamız var.
Bir yatak odasının fiyat aralığı nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, komple set halinde 15.000 liradan başlar, yukarıya doğru modeline göre, çeşidine göre, ebatlarına göre fiyatlarımız değişiyor.
Her bütçeye uygun var.
Şöyle romantik serisi dediğimiz hem erkek çocuğuna hem kız çocuğuna hitap eden bir modeldir. İleriki yaşlar için 122, 1'e 2 karyolası 25-30 yaşına kadar 130 kilo taşıma kapasitesine sahip yetişkin bir insan bile üzerinde yatabiliyor. Bunda da yine şekilde dolap, şifonyer, komodin, çalışma masası, kitaplık, halısından perdesine, avizesine, cibinliğine kadar, masa aydınlatmasına kadar bütün mevcut ürünler hepsi mevcuttur. Tamamen müşterinin isteğine göre.
Erkek çocuklar için.
Bu da yine erkek çocuklarımızın hem hayallerini hem odalarını süsleyen birbirinden güzel model arabalı yataklarımız 90'a 90'a 1.95 ölçülerinde. Bunda da yine 20-25 yaşına kadar çocuklarımız yatabiliyor. Güzel bir ortamda işte ders çalışma masası olsun, vaktini geçirebiliyor. Çalışma masası, üç kapılı dolabı, kitaplığı, şifon yeri, oyuncu koltuğu, bütün ürünler mevcut yani.
Bütün çocukların hayalini süslüyorsun.
Bütün çocukların hayallerini ve odalarını süslüyoruz yani.